Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar hayvanlardayız. Fotokapanın birini aldım. Şimdilik de derede bir fotokapan daha var. Biraz deredeki fotokapanın yeri biraz sıkıntılı olduğu için köpeklerden gideceğim buraya. Çünkü sıkıntı olabilir. Yani ayı falan olabilir orada. Şimdi köpekleri alalım ve fotokapanın yanına doğru geçiş yapalım. Hadi gelin bakalım. Aman gel. Hadi gelin bakalım. Aman gel. Bakalım hayvanları bırakıp benden gelecekler mi? Paşa gelir de. Bakalım kardeşler gelecekler mi? Haydi bakalım. Haydi. Tut Asil. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi hayvanın yanında kalacaklar. Yamyam kardeşlerle dereye çıkacağız. Çünkü dere sıkıntılı bir dere. Köpeklerle çıkıyorum. Hayvanları kapatıp gelsem karanlık çökecek. Onun için sıkıntıya binecek. Zaten köpekler bakın. Havayı koklayarak kokuyu aldılar. Haydi bakalım. Haydi mazlum. Gidin temizlen dereyi. Dereyi temizlen, ondan sonra ben giren dereye. Şimdi tarlalarda sıkıntı yok. Tarlalarda kupaylar var başında. Herhangi bir sıkıntı olursa köpeklerin hepsi gidecektir. Şu an benim yanımdalar. Hadi gidelim bakalım. Haydi bakalım. Haydi paşa. Haydi paşa. Maşallah size. Bak başlar lan fotokapan kontrolü. Bugün buraya hiç girmedim. Bunun için burada ayı yatıyor olabilir. Haydi bakalım. Ben köpekler. Haydi. Önden gitsin ki herhangi bir sıkıntı varsa köpekler uzaklaştırsın. Fazla da eğlenmeyen. Hayvanları tarlada bıraktık. Ne olur ne olmaz. Şimdi arkadaşlar fotokapanları kurarken gerçekten biraz zorluk çekiyoruz mu? Çekiyoruz. Çünkü hayvan var, şey var. Zaten buralarda bir şey gezmiş. Haydi. Biraz zorluk çekiyoruz çünkü hayvan gidiyoruz. Boş vaktimiz yok. Onun için fotokapanları kurarken biraz sıkıntı yaşıyorum ama yine de haydi. Evet, yine bak başlar gidiyorlar arkadaşlar. Haydi paşa. Haydi paşa. Evet bu. Bakın iyi ki de köpekleri getmişim arkadaşlar. Köpekler bir şeye döşenler. Büyük ihtimalle benim sesimden benim önüm sıra Allah bilir bir şey gitti. Haydi. Evet bakın nasıl gidiyorlar. Yaman düştü şu an. Yaman soyakta. Hay Yaman. Hay Yaman.
Evet, onlar gidek olsunlar. Biz de foto kapanımıza bakalım. Foto kapanımız burada duruyor mu? Haydi! Bunlar da gezmiş bu. Ama haydi! Bunlar da gezmiş ama. Evet, haydi! Bakalım. Eriğe inşallah gelmiştir. Eriğe herhalde ayı gelmemiş ya. Haydi! Arkadaşlar şu an foto kapanın yanına geldik ama büyük ihtimalle şöyle söyleyeyim size, ayı gelmemiş. Çünkü şöyle söyleyeyim, erik sağlam bir şekilde duruyor. Büyük ihtimalle kurt geldi. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim, inşallah güzel görüntüler vardır diyerek foto kapanımızı açalım. Arkadaşlar foto kapanımızı yeni aldık. Güneş enerjili. Bunu da bu videoda söyleyeyim. Şimdi bunun şeylerini nasıl yapıyorduk? Görüntülerine nasıl bakıyorduk? Şu muydu? Bir şeyler gezmiş buralarda ya. Köpekler çıktılar, koşuşturdular, koşuşturdular. Arkadaşlar bir gece görüntüsü var. Bakalım ne gelmiş. Hiçbir şey gelmemiş arkadaşlar. Foto kapan boş. Bakın ya. Haydi! Köpekler koşturuyorlar orada. Paşa geldi benim yanıma. Yanımda durması da iyi bir şey. Haydi! İnikler piyasada yoklar. Arkadaşlar foto kapanı alalım. Buradan güzel görüntü yakalayamamışız. Umut ettim. Dedim belki erik ağacına gelir dedim ama erik ağacına maalesef şey gelmemiş. Ayı gelmemiş. Sağlık olsun. Şu an foto kapanı inikler bakın yoklar piyasada. Paşa geldi yanıma. Şu an ize gitti inikler. İniklerin hiçbiri yok. Foto kapanımızı çözelim arkadaşlar.
Haydi. Bunlar da gezmiş. Arkadaşlar bu ihtimalle kurt bu. Bunlar da kurt gezmiş. Ayı olsaydı eriye gelirdi. Haydi Akkuş. Yoruldu köpekler ya. Haydi. Ben böyle şey yaptıkça köpekler daha çok destek oluyor, iyi oluyor. Asıl git. Isırma beni. Hadi gidiyoruz. Haydi gelin bakalım. Vay çocuklar vay. Bu iz yeni iz mi eski iz mi ya? Ha eski. Haydi. Boğuşacaklar şimdi bak. Şimdi boğuşacaksınız bak. Şimdi boğuşacaksınız bak. Mazlum nerede? Mazlum gelmedi. Şşt. Paşa. Tamam. Hadi gidiyoruz. Yaman gel. Hayvanlar nereye gitti? Gelin gidiyoruz hadi. Şansımıza da foto kapana hiçbir şey denk gelmemiş. Bizde şans yok. Namussuzlar sizi. Hayvanlar nereye gitti? Hayvanları da bilmiyorum. Nereye gitti hayvanlar? Bak. Bakalım şımardınız bu akşam ha. Paşay. Şımardınız ha. Mazlum gelmedi ya. Acaba mazlum gelmedi miydi? Hayvanlar da gittiler. Hayvanların yanına gidelim. Arkadaşlar foto kapanımız bu. Yeni aldık, güneş enerjili, yurt dışından getirdik özel. Güneş enerjili bakın, pil derdi yok. Güneş enerjili foto kapanlar da isteyen olursa abimizin linkini bırakacağım açıklamaya. Türkiye Yaban Hayatı. Buradan abimize ulaşabilirsiniz ve abimiz yani öyle foto kapan ihtiyacı olanlar Türkiye Yaban Hayatı abimizin de kanalını bırakacağım. Yani oraya abimize ulaşabilir. Paşa çok fena şımardı ya. Çocuk gibi oynuyor. Namussuz. Sanki inik. Heh, Mazlum geldin mi? Mazlum neredesin? Ne gezmiş oğlum buralarda? Bakın tüyleri tiken tikendi. Şimdi indir bakın. Üstünün tüylerine bakın. Tam şu omuz tarafı biraz tiken tiken. İşte bu da büyük ihtimalle kurtun bu arazide gezdiğini söylüyor yani. Yani köpeğin davranışlarından onu anlıyorum. Yani kurt buralarda, ayı yok. Ayı büyük ihtimalle arazisini değiştirdi. Başka yere gitti. Çünkü ayı geleydi erik ağacını orada kırardı. Erik ağacını kırmamış.
Ayı şu an gözükmüyor zaten. Ama kurtlar var. Köpeklerin şeklinden, davranışlarından anladık ki kurtlar yani arazide geziyorlar. Köpeklerin ufacık bir hatasını gözlüyorlar. Ama bizim akbaşlar, yamyam kardeşler inşallah bunlara geçit vermeyecekler. Arkadaşlar, şu tasması olan asil. Kırmızı tasmalı Yaman. Ama inekler hepsi birbirine benziyor ya. Yani buradan da yani belki çoğunuz inekleri şey yapamazsınızdır, anlayamazsınızdır. Çünkü ineklerin hepsi birbirine benziyor. Yani aynı ufaklıklarındaki tasmayı takacağım ineklere. Mesela kırmızı tasmalı Yaman olacak mesela. Mazlum mavi tasmalı olacak. Buradan da köpekleri hangisini olduğunu, isimlerini bilebileceğiniz. Evet. Asil diş atmaya başladı çünkü. Hepsi beraber saldırıyor ya. Asil bakın diş çakıyor. <laughs> Asil. Almışlar oğlum seni ortaya. Şşt. Boğuşacaksınız ama. <laughs> Namussuzlar. Ne buldu? Kemik buldu. Ne kemiği lan o? Köpek kemiği mi? Ne kemiği o? Ya köpek kemiği ya kurt ya çakal da olabilir. Köpek kemiği. Kurt ya da çakal da olabilir. Paşa. Boğuşma lan. <laughs> Kerata var ya. <laughs> Asil, sen kalkma oradan oğlum. Seni sıkıştırıyor bunlar. Bak şimdi Yaman dala ona namussuz. Kerata o. Yaman. Şımarıklık yok. Hadi gelin gidiyoruz. Haydi. Haydi. Gelin bakalım. Sözümü dinlemiyorlar la. Haydi. Gelin. Bunlar şimdi kafaları kemikte. Kemiğe kilitlendiler. İyi, hayvanlarımız kışlaya doğru gidiyor. İyi bari hayvanlarımız bölünmemiş. Maalesef görüntü yakalayamadık. Foto kapanları. Heh, foto kapanlar boş. Sağlık olsun. Aslında o erik ağacından umudum vardı ama bir şey yakalayamamışız ya.
Şimdilik köye götüreceğim arkadaşlar. Yemişlere kuracağım. Çünkü yemişlere ayılar çok geliyor. Zaten dağda şu an yiyinti bittiği için ayılar güneye indi arkadaşlar. Güneye iniyorlar. Orada yiyinti bol. Şeftali var, domates, karpuz, yemiş hepsi çıktığı için ayılar dağı büyük ihtimalle terk ettiler. Yani gelseler bile yatmaya geliyorlar. Hani güneylerde sıcak yerde gece karından doyurup, yani bu dağ serin olduğu için dağa yatmaya geliyorlar. Şimdilik hayvanları bırakacağım bu arazide. Zaten buralar boş, bir şey yok. Foto kapanları götüreceğim. Yeni yeni aldığımız, niye görüntüyü netleştirmiyor? Yeni aldığımız foto kapanlar yani ciddi bir miktar para verdik. Yani onun için foto kapanı yani ciddi miktarda para verdik. Yani onu da çantaya koyup bozmayalım. Götürelim kışlaya. Bundan sonra gerisin geri geliriz. Bakın arkadaşlar. Yaman hep bir tereddütte. Yani bu arazide bir koku geliyor köpeğe. Yani köpeğe bu arazide bir koku var. Ve kurtlar izliyorlar bizi uzaklardan. Onun kokusu geliyor. Çünkü bakın Yaman hep bu tarafa bak. Zaten o tarafa doğru kilitlilerdi. Yaman şu tarafa kilitleniyor. Şu tarafa bakıyor boyuna. Bakın. Bak havayı kokluyor, bu tarafa bakıyor. Yani zaten rüzgar buradan doğru esiyor. Yani oralarda yani kurtlar oralardalar. Hayvanları izliyorlar. Arkada hayvan bırakırsak onları yiyecekler. Ama maşallah akbaşlarımız inşallah. Geçen sene çok sıkıntı yaşadık. Köpeksizdik. Ama bu sene akbaşları büyüttük. Yani sıkıntımız yok Allah'a şükür. Geçen sene 3 tane hayvan vermiştik. Dağda kalmışlardı. Kurtlar yemişti. Ve arkadaşlar yaz boyunca davanın arkasından ayrılmadık kurtlar. O zaman bir paşa vardı. Bir de boz dişi vardı herhalde. Arkadaşlar bir de şimdi bu canavarlar üçlü dörtlü gezdiği için paşa kendi başına hani gidiyordu ama bir mafirden sonra köpek dönüp geliyordu. Ve köpeğe diş çakıyorlardı ya da bir şeyler oluyordu. Ama bu sene yanında inikleri büyütünce yani inikler ona çok güzel destek verdiler. Ya benim de anlamadığım mevzu şu. Ya erik ağaçlarına gelen o kadar. Bak bu erik ağacını çatır çatır kırdı hep. Tırnak izleri bile var. Zaten bunun videosunu da yaptım, koydum. Bu ağacı hep kırdı. Erik ağacını.
Arkadaş, erikler bitti. Derede bir tane erik kaldı. Ona kurduk. Yok ya, gelmedi ya. O eriğe gelmedi. Baksanıza, hep kırdı bu erik ağacını. Çok erik vardı bunda. Bu erik ağacını hep kırdı. Ama bu erik ağacına gelmedi. Yapacak bir şey yok. Nasibimizde yokmuştu. Mesela şu araziye kuraydım. Şuradan var ya, kurt görüntüsü çok rahat alırdım. Hele bir de bu güneş enerjisiyle kapanla çok rahat şuradan kurt görüntüsü alırdım. Çünkü kurtlar buralardan işliyorlar. Ama ayıyı çekemedik. Kurt çektik. Çok. Ayı görüntü çekemedik. Var ayı çok. Aslında iki sefer ayı görüntüsü çektim ama işte ister istemez foto kapanların şeyinden azimine uğradık. Sıkıntı yaptı foto kapanla. Hafıza kartlarını markalamayınca hafıza kartları bize sıkıntı yarattı. Şimdi hafıza kartlarını değiştirdik. Kaç lan kaç. Paşa! Hayt! Paşa! Şuma da ben bunu döveceğim ya. Paşa döveceğim bak paşa. İnekleri boğuşturacak şimdi bak. Paşa! Şşt, boğuşacaksınız ama bak, boğuşacaksınız hey. Tamam çabuk. Unuttu ya. Köpekleri boğuşturacak. Ya kimler de işte arkadaşlar böyle videolarda diyor biz mahsus kendi köpeklerimiz birbirimize boğuşturuyormuş gibi. Bakın işte burada inekler böyle oynarken oynarken boğuşuyorlar. Hepsi beraber bir köpeğe dalıyor. Oynuyorlar. Bir yan mesela böyle kargaşa çıkıyor. Birbirlerinden oynarken. Burada videolarda sortlar diyorlar ya işte yaptığınız şöyle böyle. Arkadaşlar biz salak değiliz yani. Biz kendi köpeğimizi niye birbirine kırdıralım ki? Bu köpeklerin tek bir düşmanları varsa kurtlar, ayılar. Yaman. Yaman bir şey. Yaman tedirgin bu akşam. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir video oldu. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çoktandır yaylamızda internet çekmediği için internet sıkıntısı yaşıyorum. Maalesef videoları YouTube'a atıyoruz. Videolar ya açılmıyor ya da atıldı olarak gözükmüyor. Bir sıkıntı var. Çözebilmiş değilim. Ama bundan sonraki görüntülerimi bilgisayar aldık. Bilgisayarla yapacağım. Foto kapandaki görüntüleri aynı şekilde telefona aktaramıyorum. Telefon bir sefer bozuldu. Ondan sonra rayına oturmadı. Bir şeyler oldu. Yani onun için görüntü atamıyorum. Çoktandır atamıyorum. Bilgisayarın Anlayan bir arkadaşa göstereceğim. Videolar nasıl birbirine ekleniyor, nasıl yükleniyor, nasıl müzik konuyor, hepsini öğrenip bundan sonra telefondan değil de bilgisayarla yükleme yapacağım. Çünkü mesela arkadaşlar bugün video açacağım. Telefonda uzun oluyor. Kimi yerler telefon çekmiyor, hiç çekmiyor. Video duraklatılmaya bir başlıyor. Çeken yere geçsen de videonun devamı gelmiyor. Ya atmıyor, bir şeyler oluyor. Yani gördüğünüz kadarıyla da her gün de hayvanda olduğumuz için şeyimiz var. Maalesef hayvanda yükleme yapıyoruz. Gece yapsak bu sefer de sabaha kadar yükleme zaten olmuyor. Telefondan çok yavaş oluyor. Neyse arkadaşlar, bugün de böyle bir video oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Daha da güzel videolar gelecek inşallah. Arkadaşlar halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınız zaman gelecek olan videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bilecik'ten, çobanın günlük yaşamından, çobancılıktan herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar.